Evet değerli dostlar, bugün sizlerle bir şiir paylaşıyorum. Memleket isterim. Cahit Sıtkı'nın muhteşem şiiri. Memleket isterim. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir mihayet olsun. Memleket isterim, ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak Sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun. Evet, yeni bir şiirde görüşmek üzere.